Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben Rex. Tekrardan bir tepki videosuyla karşınızdayım. Yakın zamanda Disney Plus'a çıkacak olan projelerden bir tanesinin WandaVision'ın fragmanı yayınlandı. Kısa bir teaser. Buna tepki videosu veriyoruz. Hadi başlayalım.
Heavenly shades of night are falling. It's twilight time. Out of the
Wanda and Vision, aren't we a fine pair?
This is our home now. I want us to fit in.
Oh, this is gonna be a gas.
Where did you two move from? How long have you been married? And why don't you have children yet?
Our story.
I think what my wife means to say is that we moved from...
Moved from where? Married when? Damn it, why?
Oh, Arthur, stop it. Stop it. Stop it. Stop it.
Deep in the dark, your kiss will thrill me like days of old, lighting the spark of love that fills me.
Is this really happening?
Am I dead?
No. Why would you think that?
Because you are.
Ohoho.
Each day I pray for evening just to be.
We are an unusual couple, you know.
Oh, I don't think that was ever in question.
Güzel.
Deep in the dark, your kiss will thrill me like.
Beğendim. Sanırım biz hala çok yakınız ya. Of, neden? Buna alışmamız lazım. Çok zor. Buna alışmam lazım. Bundan sonra halı yok. Halıyı kaldıracağız. Yapacak bir şey yok. Başka çarem yok. Çok uzak geliyor şu an çok. Ekipman mevzusu falan filan. Bunları daha sonra hep birlikte incelemeye çalışacağız. Ama şimdilik başka bir işimiz var. Şimdilik WandaVision hakkında konuşmamız lazım. İlk defa sanırım bir dizinin fragmanına tepki verdik ve ben çok heyecanlandım. Hani sanki bir film gibi olacak. Bana öyle bir his verdi açıkçası. Konusu çok farklı bir kere. 70'lerde, 80'lerde, 90'larda, erken 90'lar, bir de geç 90'lara geç. Baya böyle büyük kapsamlı bir dizi olacağına benziyor. Sezon sezon dönem atlamazlar diye düşünüyorum. Muhtemelen birkaç bölümde, işte 3 bölümde bir falan böyle bir şey yaparlar. Disney Plus almayı düşünüyor muyum? Disney Plus almayı çok kafamda yok açıkçası. Öyle bir düşüncem yok. Yine de incelemelerini, eleştirilerini yapmayı düşünüyorum ama. Falcon and the Winter Soldier gelecek mesela. O var. Başka ne gelecekti? Unuttum gerçekten, çok uzun zaman oldu. WandaVision gelecekti işte. Bir de sanırım She-Hulk'ın dizisi gelecekti ama onun da filmi mi vardı? Öyle bir şey diyorlardı. En son Örümcek Adam Evden Uzakta'yı izledik sanırsam. Ve sürekli filmlerin tarihleri ertelenmeye başladı. Çünkü başka çareleri yok açıkçası yapımcılarında. Onlar da filmlerini izlenmesi için sinemaya sunuyorlar ve izlemedikleri zaman yapacak bir şeyler olmuyor. O yüzden vizyona sokmamayı planlıyorlar ki bu çok doğru bir hareket. Black Widow ne zaman ertelendi? 2021 ertelendi o da. Kasım'da gelecek. 20 Kasım'da sanırsam. Yine ertelendi Black Widow'da.
Yani 2020 tarihi içerisinde artık hiç Marvel filmi izleyemeyeceğiz. WandaVision hakkında söyleyeceklerim neler olabilir? Gayet güzel. Ben fragmanı çok beğendim özellikle. Müzikleri olsun, efektleri olsun benim çok hoşuma gitti. Çok sürekli beklenmedik şeyler var işte. Çizgi romanda kostümlerini giymeleri ve benzeri. Muhtemelen işte Marvel Sinematik Evren'e göndermelerde bulunacaklar bir süre ama güzel, beğendim. Hoşuma gitti açıkçası. Öyle şey bir tarafı yok. Beğendim. WandaVision izlenir. Bir kere konusu çok farklı. Hani süper kahramanlık olayı dönmüyor işin içerisinde. Hani farklı bir şey var. Wanda ve Vision işte ilişkilerini anlatıyor işte. Aynı evde yaşamaları, ilişkileri yani. Güzel. Benim cidden hoşuma gitti. Ben yakın zamanda da işte birkaç ay içerisinde muhtemelen şey geldi. Falcon and the Winter Soldier'dan bir fragman bekliyorum ben. Falcon'un kostümleri sızdırıldı. Sızdırıldı mı geçenlerde? Hatta duyuruldu falan öyle bir şey. Çizgi romanlarda kostüm işte kullanacak. Beyazlı kırmızılı. Ben onu çok seviyorum. Beklentim yüksek onda birazcık. Bucky işte tıraş oluyor falan <laughs> öyle bir şeyler. Umarım hayırlısı olur. Sinema dönemi içinde güzel bir şeyler olur. Tenet'i izledim. Tenet'in incelemesi çekmeyi düşünüyorum ama çok emin değilim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Öyle. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Benimle kalın. Bay bay. Tamam. Dekor yapacağım diye koyayım dedim. Hiçbir işe yaramadı. Üzüldüm. Çok üzüldüm. İşte ellerinizi yıkayın. Kulaklığı çıkarmayı unutmuşum. Artık şöyle yapmam lazım. Şöyle. Şöyle. Işığı da ayrı kapatıyoruz.